Bu tombul adam ilk olimpiyatında dünya rekoru kırar. Ama işin komik yanı aslında profesyonel bir sporcu bile değildir. İlk başta gülle atışında hakemi vuracağından korkar. Hatta hakeme "Hey, biraz geri çekilsen iyi olur." der. Ama hakem umursamaz. İçinden şöyle düşünür: Bu şişko adam topu zaten o kadar uzağa atamaz. Sahan çok sinirlenir. Hafifçe atar ama gülle doğrudan hakeme çarpar. Aynı anda da dünya rekorunu kırar. Yine de hakem "Bu geçerli değil." der. Çünkü biri vurulmuştur. Bunu duyan Sahan öfkeye boğulur. Hakemle tartışmaya başlar, hatta yüzüne toprak atar. Ama kural kuraldır. Yeniden atması gerekir. Bu sefer topu daha da uzağa fırlatır. Böylece Sahan ilk altın madalyasını kazanır. Ama bir sonraki hareketi tam anlamıyla çılgınlıktır. Doğrudan güreşe geçer ve rakibinin sırtına tırmanır. Hakem hemen müsabakayı durdurur ama Sahan "Yanlış bir şey yapmadım ki." der. Yeniden tartışma çıkar. Hakem onu yere fırlatır ve rakibine tekrar hareket şansı verir. Ama ikinci temas anında rakibi aniden yüksek sesle gaz çıkarır. Kokuyu alan Sahan daha da hırslanır. Rakibini yakalar, havaya fırlatır ve birkaç kez döndürerek yere çakar. Herkes Sahan'ın maçı kazandığını anlar ve o da ikinci altın madalyasını alır. Bu noktadan sonra Sahan iyice kendine güvenir. Madalyalarıyla antrenörüne hava atar. Ama kutlamadan hemen sonra başına dert gelir. Çünkü bir önceki gece fazlaca alkol alır ve o günkü etkinliğe geç kalır. Hakem "Sana tek bir şans veriyorum." der. Bu kez Sahan diğerlerinden 300 libre, yaklaşık 136 kilogram daha fazla kaldırmak zorundadır. Ülkesinin onuru için hemen kabul eder. Kendini motive etmek için eski ayakkabısını koklar. Yarış başlar ama 600 libre çok ağırdır. Kaldıramaz ve neredeyse vazgeçer. Tam o sırada pantolonu yırtılır. Yardımcısı bağırır: "Kanka, poponu tut." Bir anda Sahan'a çılgın bir güç gelir. Dev halteri kolayca kaldırır. Seyirci çıldırır. Ama Sahan halterin eline yapıştığını söyler ve yere düşer. Yine de puanı sayılır. Böylece bir altın madalya daha kazanır. Sıradaki etkinlik Sahan'ın gerçek gücünü gösterdiği yerdir. Kolayca zıplar ve dünya rekorunu kırar. Ama o kadar ağırdır ki kuma saplanır. Kutlama yaparken hakem "Bu geçerli değil." der. Çünkü zıplarken beyaz çizgiye basmıştır. Sahan çılgına döner. "Bunu keyfine göre söyleyemezsin. Kanıt göster." der. Hakem tekrar oynatmayı izler. Son anda Sahan'ın parmağını geriye çektiği görülür. Bu yüzden skoru geçerli sayılır. Sonunda tombul Sahan bir altın madalya daha kazanır. Böylece Sahan'ın kilosu ülkesine olan sevgisini ve kazanma azmini durduramaz. Sahan şunu kanıtlar: Şişmanlık yetenekten daha büyük değildir. Peki arkadaşlar, siz hala bir şişman insanın hiçbir şey başaramayacağını mı düşünüyorsunuz?